Herkese merhaba. Bugün karnıyarık tarifi vereceğim. Öncelikle dört adet soğanı soyup doğradım. iki diş sarımsağı da ezip içine aktardım. Bunları pembeleşinceye kadar yağda kızartacağım. Bir su bardağı sıvı yağ ekleyip kızarmasını bekleyeceğim. Ara ara karıştıracağım. üç adet yeşil biberi önceden buzluğa koymuştum. Onları da ekledim. Onlarla beraber de soğan biraz kızaracak. Evet, biberle soğan kızardıktan sonra yaklaşık üç yüz gram kıymayı da ekleyip onu da pişirmeye bırakıyorum. Kıyma piştikten sonra yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Yaklaşık olarak bir çay kaşığı karabiber attım. Evet, biraz daha pişirmeye bıraktım. Tuzunu da ekliyorum. Evet, en son olarak maydanozu ekliyorum. Karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Tepsiyi yağlıyorum. Önceden kızartıp da buzluğa attığım patlıcanları çıkarttım, çözdüm. Şimdi tepsiye yerleştiriyorum.
Evet, şimdi iç harcını yerleştiriyorum. Ben bugün sekiz kişilik yemek yapıyorum. İç harcını yerleştirdikten sonra salçalı suyu patlıcanlarımızın üstüne gezdiriyorum. Salçalı su hem güzel kızarmasını sağlıyor hem de daha lezzet veriyor. Evet, önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişiriyorum. Yaklaşık bir saate yakın. Ara ara kontrol ediyorum. Evet, karnıyarığımız pişti. Pirinç pilavıyla beraber servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.